on on altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arasında kutlanan Engelliler Haftası için hayatı paylaşmak için engel yok mottosuyla meydanda buluşuldu. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Arif Laçin'in de katılımıyla Yalova on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda Milli Piyango Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürlüğü ve Yalova Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi Müdürlüğü'nün düzenlediği etkinlikte Engelliler Haftası kutlandı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra hatırlatıcı özellik taşıyan bu kutlama çelenk bırakma töreniyle sona erdi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin adına bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Dikkat!